İngiltere tarihi, günümüzde Birleşik Krallık içerisinde bir bölgeyi oluşturan ülkedir. Happisburg, Norfolk'ta bulunan çakmak taşı gibi aletler ve ayak izleri İngiltere'de 800 bin yıldan fazla önce yaşanmaya başlandığını göstermiştir. Bir modern insan için ilk kanıt, Kuzeybatı Avrupa'da 1927 yılında Devon Kent Cavern'de keşfedilen bir çene kemiği olup yaşı 41 bin ila 44 bin arasında olduğu 2011 yılında tekrar belirlenmiştir. 2. Devamlı olarak süregelen insan yerleşimi yaklaşık 12 bin yıl önce, son buzul çağının, buz devrinin sonunda başlamıştır. Bölgede Orta Taş Çağı, Cilalı Taş Devri, Tunç Çağı gibi dönemlerde bulunan birçok türde kalıntıların yanı sıra, Stonehenge gibi yapıtlar ve Avebury türü anıtlar örnek olarak verilebilmektedir. Demir Çağı'nda İngiltere'nin güneyinde, İskoçya'da bulunan Firth of Forth, Haliç'i bölgesinde, Keltler ve Britonların yaşadığı ve aynı zamanda Belgae kabilelerinde ülkenin güneydoğusunda yaşamış olduğu bilinmektedir. MS 43 yılında Roma'nın Britanya fethi başlamış olup 400 yıl sürmesine, 5. yüzyıla kadar, karşın ülke bu durumdan fazla etkilenmemiştir.